Ünlü türkücü Alişan'a velilerden büyük tepki. Yüksek sesle itiraz ettiler. Okulun önünde ayaklandılar.
Videomuza geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Bir süre önce Alişan'ın kardeşi Selçuk Tektaş'ın vefatı ile sarsılan aile yavaş yavaş toparlanmaya çalışıyor. Şarkıcı Alişan'ın oyuncu eşi Buse Varol ve oğlu Burak önceki gün İstinye Park'ta objektiflere takıldı. Markalar Sokağı'nda bulunan Vali noktasında araçlarını beklerken görüntülenen anne oğul muhabirlerle sohbet etti. Muhabirlerin sorularını yanıtlayan Buse Varol, "Burak'ı okuldan aldım, biraz alışveriş yaptık, eve dönüyoruz" dedi. Alişan geçtiğimiz Temmuz ayında hayatını kaybeden kardeşi Selçuk Tektaş'ın çocuklarına sahip çıkıyor. Ünlü şarkıcı yeğenlerini okuldan almaya bile kendisi gidiyor. Ancak Alişan'ın geçtiğimiz günlerde okul önündeki bir hareketinin diğer velilerin tepkisine neden olduğu iddia edildi. Temmuz iki bin yirmi birde aynı zamanda menajeri olan kardeşi Selçuk Tektaş'ı virüs nedeniyle kaybeden Alişan, kendisine emanet edilen yeğenlerine kol kanat germeye devam ediyor. Onlar artık benim çocuklarım diyen Alişan, söylediğini de yapıyor ve yeğenleriyle yakından ilgileniyor. Onlara sahip çıkıyor. Hatta aynı okulda okuyan iki yeğenini bizzat okula bırakıp kendisi alıyor. Medya Tavan'ın özel haberine göre bu tavırlarıyla takdir toplayan Alişan, ne var ki geçtiğimiz günlerde yaptığı bir hareketle diğer velilerden büyük tepki gördü. Yeğenlerini okuldan almaya giderken özel park yerini kullanan Alişan'a velilerden tepki. Çocukların okul çıkış saatlerinde park edecek yer olmayan ve trafiğin kilitlendiği Levent'teki bir özel okulun hemen önünde kuka konarak yer tutulduğunu gören veliler bu duruma sert tepki gösterdi. Servis araçları ve anne babaların araçları nedeniyle bölgede kimse araba park edecek yer bulamazken kapının önündeki yerin kimin için tutulduğunu sorgulayan veliler daha sonra o yere Alişan'ın özel aracıyla gelip park ettiğini gördüler. Yerin Alişan'ın şoförü tarafından tutulduğu ve daha sonra şarkıcının geldiğini öğrenen veliler yüksek sesle bu duruma itiraz ettiler. Arabasının içinde bulunan Alişan tepkilerin çoğalması üzerine okul önünden aracıyla uzaklaştı. Yaşanan bu olaydan sonraki günlerde Alişan'ın velilerin park eleştirilerini dikkate aldığı ve şoförüne okul önünde artık yer tutturmadığı görüldü.